Ver giyeyim ya.
Dur ya, ben giydireceğim ya.
Başlattım, başlattım.
Yenge çekiyor mu? Kaydediyorsun değil mi?
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Kaydetmiyor ki.
İşte.
Ha, kaydediyormuş, tamam. Dur abi, dur dur dur. Re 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 ra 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 Galatasaray.
<laughs> Ben Fenerliyim oğlum. Ben giymiyorum ya.
Ya <laughs> abi gel.
Lan gel.
<laughs>
Fenerli'ye, Beşiktaşlı'ya.
Lan
O Fener.
Öyle. Re re.
Fenerliyim.
Ya o Fenerli değil ki ama.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Re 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 ra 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 Galatasaray.
Oğlum bak. Bir dakika, bir dakika.
He.
Lan ben bu formayı giymem arkadaş.
Ya. Abi bundan sonra Galatasaraylısın değil mi?
Öyle mi iddiaya girdin?
Ben hayatta Galatasaray değilim arkadaş.
Evet.
Bu formayı kabul etmiyorum.
Ya, abi giydim ben.
Çıkartıyorum ya. Bırak ya Allah'ını
Abi dur.
Ya enişte sen düne kadar Galatasaraylıydın ya.
seversen ya. Hayır ben...
Abi Galatasaraylısın yani.
Diyemedim de ya.
Lan güzel bir şey ya. Neyse benim olsun ya hadi ya bırak ya.
Abi <laughs> ya o kadar değil abi, o kadar uzun boylu değil.
Şimdi
Abi kim şampiyon?
kim şampiyon söyle bak.
Şampiyon kim?
Fenerbahçe. Yok Galatasaray giymem öyle.
Ya ya.
Ya bırak.
Şampiyon kim abi?
Bırak abi. Ulan beni var ya.
<laughs> Abi şampiyon kim?
Şampiyon Cimbombo'muş kardeşim.
Abi kutla beni.
Alnından öpüyorum gel ya seni ya.
Öp abi. Öp.
Ha.
İşte böyle abi.
Hayır inşallah kardeşim ya.
Tutacağın takımı iyi tutacaksın.
Ama dur şu formayı bana versene ya. Formayı giy.
Ya be git ya.
Hadi çek ya.
Ya sen de yani Galatasaraylısın.
Formayı hediye etsin arkadaş bana.
Ya dur, Allah Allah. Burada alın terimiz var bizim. Güzel oldu.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Sen de mi giyiyorsun? Sen niye giyiyorsun?
Ben çıkarmam ya.
Ha.
Şimdi şöyle.
E sen niye ona giydirdin?
Dünkü 2011-2012 şampiyonluğunu kutladık.
Ha sen ona, ha tamam ekstra giydirdin.
Ona giydirdik ya.
Galatasaray.
Başka Fenerli var mı? Şu an başka Fenerli yok yani.
Vallahi ben şu adam olabilir.
Sağ olasın.